Bizim hani bir şehrimiz vardı ya.
Evet abi.
<laughs> Artık yok. Arkadaşlar bugün birbirinden farklı Minecraft'ın en iyi T N T'lerini deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video olacak. Gördüğünüz bu T N T'lere T N T adam getirdi. Sağ ol T N T adam.
Evet kanka, çok güzel T N T'ler getirdim. Bugün çok eğleneceğiz ama o kadar T N T getirmeme rağmen kimse videoyu beğenmiyor. Kanala abone olmuyor. Çok üzülüyorum.
Sen üzülme T N T adam. Hadi bakalım arkadaşlar, T N T adam için bu videoya like atıp kanala da abone olun. Bakalım kaç abone kaç like gelecek. Neyse artık şu T N T'leri patlatmaya başlayalım bakalım. üç, iki, bir.
İki. Bir tam derman derken fark etti.
Lan yukarıdan T N T yağıyor. Ne olacak? Oh!
Oo, etrafı gördün mü? Oo!
Ne oluyor? Oo! Oo! Oh! Allah. <laughs>
<laughs> Abi, abi, abi.
Birazdan.
Ha, ha. Ne oluyor Efe?
Zil çaldı abi. Zil çaldı abi.
Zil mi çaldı? Allah Allah, kim geldi ki bu saatte? Hayırdır inşallah. Bir gidip bakalım. Allah Efe sen de öyle bir uyandırdın ki bir an korktum yani.
Evet abi, evet. Ama heyecanlandım yani.
Hazır mısın Efe? Kapıyı açalım.
Hazırım abi, aç bakalım.
Hadi kim o? La, la, lan sen kimsin?
Oo! Lan bu da kim?
Merhaba, ben T N T adam.
Merhabalar, ne olur bak benim evimi patlatma, zaten daha yeni yaptık, o kadar uğraştık yani.
Yok ya, patlatmaya gelmedim. Size sürprizlerim var.
Oh, patlatmaya gelmemiş, rahatladım vallahi arkadaşlar. Sürpriz mi? Ne sürprizim var bize?
Size Minecraft dünyasının en iyi ve en güzel T N T'lerini getirdim. Arkamda gördüğün sandıkta Kaan.
Harbiden mi? Vallahi çok merak ettim. Hadi hemen açalım, hemen açalım arkadaşlar, bakalım Minecraft'ın en iyi T N T'leri yazıyor harbiden. Açıl.
Kaan, açamazsın.
Açılmıyor. Niye?
Size önce açmanız için bilmece soracağım.
Ha, tamam, sor gönder gelsin o zaman.
Her doğum gününde aldığımız hediye nedir?
Her doğum gününde aldığımız hediye nedir?
Ay bu çok basit. Pasta.
Aa, pasta, evet olabilir.
Yanlış bilen ölür Efe. Söylemeyi unutmuşum. Görüşürüz.
Lan lan Efe, Efe gitti. Lan ne yaptın? Baştan söyleseydin ya.
Yapacak bir şey yok ya. Bu da eğlencesi olsun.
Allah Allah. Efe nerede şimdi? Efe neresin?
Tamam tamam, hadi Efe'yi bir kez daha canlandırayım.
Heh. Efe de geldi vallahi billahi.
Ya böyle şey mi olur ya? Allah kahretmesin, bu en başta mı söylenir ya?
Vallahi arkadaşlar bu nasıl bir bilmeceymiş? Eğer cevabını yanlış bilirsek ölüyoruz. Böyle bir şey mi var ya? Neyse tamam. Arkadaşlar bu arada siz de biliyorsanız eğer cevabını yorumlarda yazabilirsiniz. Sizce bu sorunun cevabı ne olabilir arkadaşlar? Her doğum gününde aldığımız hediye nedir? Saçma bir cevabı olması lazım Efe. Saçma bir cevabı olması lazım.
Abi yazıyorlar yazıyorlar.
Yazıyorlar mı? Hmm.
Yeni yıl.
Yeni yıl mı? Evet doğru ya. Arkadaşlar her doğum gününde ne oluyor? Yeni bir yıla giriyoruz. O yüzden yeni yıl hediye olarak evet. Gerçekten çok komik.
Artık yeni bir yıla değil aslında, yeni bir yaşa giriyoruz ama neyse.
Yani yeni bir yaşa giriyoruz. Yeni bir yıl. Doğru mu?
Doğru. Tebrikler. Kasa açılmıştır.
Oh vallahi bildik arkadaşlar. Neyse artık hazır mısın? Şu kendiler bir deneyelim bakalım. Acaba nasıl TNT'ler var?
Hazırım.
Hazırım diyor ya. Yine Rus gibi konuşmaya başladı. Allah Allah.
Kardeşim biz Türk'üz.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel Söylenir türkümüz.
O tehlikeli T N T'leri en son kullanın ha. Onlar çok tehlikeli.
Eğlenceli T N T'ler, tehlikeli T N T'ler. Oo arkadaşlar burada harbiden değişik T N T'ler var yani tamam, en son bunları kullanırız. Şu T N T'leri bir denemeye başlayalım. İlk normal T N T galiba. Efe sen bir patlat bunu. Biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Hop patladı. Evet, normal T N T'nin etkisi böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de reverse T N T denen bir şey var arkadaşlar. Bu da galiba bir şeyleri tersine çeviriyor. Hemen onu da ben patlatayım. Yani şimdi evimiz falan bozulacak arkadaşlar ama merak etmeyin yani yedeğini aldık. O yüzden içimiz rahat. Efe patlatıyorum o zaman, hazır mısın?
Eee patlat gitsin.
Hadi bakalım patlattım. Allah ne yapacak şimdi bu? Hadi mavi T N T. Uf. Ne oldu? Oha.
Aa evi böyle garip yaptı. İçine soktu şey yaptı.
Evet baksana ev ters döndü yani. Neyse arkadaşlar şimdi Bunker Buster diye bir şey var.
Evet. Çarpıldı ev.
Shulker var. Aa Festive. Efe bunu patlatmak ister misin? Böyle morlu bir T N T var.
İsterim.
Hadi gel bakalım bunu da sen patlat. Arkadaşlar bu neymiş acaba? Hop. Oha.
Ana!
Oha ne kadar güzel lan. Çok güzelmiş bu T N T. Evet.
Al abi sana creeper hediye edeyim.
Creeper mı hediye ediyorsun? Evet Efe'den arkadaşlar çok güzel bir hediye. Arkadaşlar şimdi bakalım burada Slime diye bir T N T var. Bunu çok merak ettim. Acaba nasıl bir şey?
Lan mı acaba saçıyor?
Olabilir. üç, iki, bir.
Bir, bir.
Allah ne olacak ne olacak ne olacak? Vallahi korkuyorum. Uf. Ne oldu? Aa T N T var.
Abi bir tane daha patlıyor.
Lan. Oha arkadaşlar sekiyor. Slime gibi sekiyor. Oha. O, yalnız var ya bütün evi kazıdı ha. Her yer gitti. Hala daha gidiyor arkadaşlar.
Abi durmuyor.
<laughs> Yerin altına kadar gidiyor.
Oha arkadaşlar görüyorsunuz mu? Durmuyor. Lan yeter.
Bak bak bak.
Kırabiliyor musun?
Bilgisayarların oraya gidiyor. Bilgisayarların oraya gidiyor.
Heh.
Heh, bitti galiba. Bunun süresi de bu kadarmış. Arkadaşlar baksanıza ne kadar büyük delik açtı. Evet. E, <laughs> evimiz mahvoldu.
Harbiden. Abi, abi o zaman ben bir Efe hemen yani şey olarak ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun Efe?
İzliyor musun?
İzliyorum.
Hazır mısın?
Hadi hazırım. Bir anda işçi kıyafetlerini giy.
Ah.
Efe yalnız bu bir tık olmadı gibi. <laughs>
Dur abi bir yanlışlık oldu, bir yanlışlık oldu, bir dakika.
He, üstünü kapatıyor ama olsun arkadaşlar yine de. Vay vay yan sandıklar gitti Efe. <laughs> Sandıklar gitti.
Yemin et. Allah aşkına de.
<laughs> Vallahi bak sandıklar yok. <laughs> Allah! Ne oluyor he?
Tamam geldi.
Geldi sandıklar tamam. Bir an korktum ya.
Ama ha içi boş dedi. Tam değil. Bir dakika abi dur ayarlarım ayarlarım.
Şu te- tehlikeli T N T'leri boş ver. Bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Gel bunu da sen patlat bakayım. Oo baya güzel bir T N T'ye benziyor.
Yapıştır abi. Patlattım gitti.
Allah ben bundan birazcık tırstım. Uzaklaşayım. Ne oldu?
Patlamadı.
Ee, galiba güç top. Aa!
Lan!
Lan ne oluyor? Uçuyoruz.
Abi.
<laughs> Oha çok iyi lan, uçuyoruz. Oha. Arkadaşlar on beş saniye boyunca yükselmemiz var.
Abi şey, şey gibiyim, şey gibiyim, şeydeki gibiyim. Ne, ne? Aa, herkes uçuyor.
Aa baksana. Evet. <laughs> Oha çok iyi.
Lan atım ölüyor.
Lan at gidiyor, at. At. Hayır olamaz arkadaşlar, daha ne kadar yükseleceğiz lan. Şimdi düşersek ölürüz de yalnız. Allah dur şu, bari şuraya düşeyim de ölmeyeyim. Hadi.
Ay ben altın neyim?
Hop.
Altı.
Allah herkes aşağı düştü. Ne oldu, iyi mi at?
İyi, onu kurtardım.
Burada troll T N T var. Bu neymiş acaba ya? Koydum lan, bunlar nereden çıktı?
Lan! Siz de kimsiniz?
<laughs> Bir dakika, T N T ile alakası var mı? Bunun? Bir anda ışınlandılar buraya. Evet, troll T N T arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor.
Bir dakika.
Aa, oradaydı, benim yanımda patladı da.
<laughs> Oha burada patlattık ama senin yanında patladı. Çok değişik.
Evet.
Şimdi Fury T N T diye bir alevli T N T'miz var arkadaşlar. Baksanıza ne kadar da havalı gözüküyor. Patlattım gitti. Hadi bakalım.
Aa, patlıyoruz.
Hadi. Oo! Oo!
Oha!
Oha ne oldu? Oha! Şuraya bak. Efe burayı suyla kapatmamız lazım acilen. Alevleri söndürelim diye her yeri su yaptık yani. <laughs> Elimde üç tane T N T var. Gel sana bir göstereyim. Bak.
Bakayım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bunu mu patlatak?
Bakayım. Bir, iki, beyaz.
Bunu mu?
Evet.
Tamam arkadaşlar, Efe bunu seçti. Aynı anda üç, iki, bir.
İki, bir.
Allah ne oldu?
Lan!
Lan ben de kaçamıyorum.
Lan kaçamıyorum.
Allah. Ne oluyor? Oo, oo.
Aa!
<laughs> Allah.
Oh.
<laughs>
<laughs> Abi bok çuvalı gibi düştüm. <laughs>
Ya sana neden bir şey olmadı bana oldu ya?
Abi işçi kıyafetli gücü işte.
Ya işte bak. Pembe olan mı gri olan mı?
Gri olan.
Tamam gri olandan başlıyoruz.
Şurayı hemen düzeltiyorum.
Ya düzelsen de patlatmayacağız mı zaten?
üç, iki, bir.
Allah!
Lan!
Lan! Yuh!
Ne oldu?
Aşağı doğru baksana. Abo!
Bunlar eğlenceli T N T'ler değilmiş ki abi. Bunlar biraz tehlikeli T N T'lermiş bunlar da. Demek ki eğlenceli T N T'ler böyleyse tehlikeli T N T'ler nasıl olacak?
Evet. <laughs> Vallahi şuraya bak, kaldım ben burada. Dur. Şuraya kazara çıkmak lazım arkadaşlar. Heh.
Gel abi gel. Kardeşim burada ışınlanma gücü var yani, ayıp ediyorsun.
Koydum.
Allahu Ekber.
Bir dakika, buraya kadar gitsem korur mu? Allah ne oldu lan? Üçe bölündü.
Ne oldu?
Oo! Oo, çok iyi.
Evet.
Gördün mü?
Evet, çok iyi değilmiş yani.
Bir tane T N T'nin içinden dört beş tane T N T çıktı, görmedin mi?
Abi gördün tabii yani, altıma ettim burada, ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi diğer T N T'leri de aldım. Bakın burada bir sürü T N T var. Teleporting T N T, ışınlanma T N T, şöyle mor bir T N T arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? üç, iki, bir, hop geliyor. Oha!
Lan!
Lan ışınlanıyor. Harbi ışınlan. Nereye gitti?
Aa, orada patladı abi, burada patladı.
Oha çok değişik lan.
Bak.
Oradan oraya gitti. Mükemmelmiş ya bu.
Nasıl olmuş peki burası?
Vay vay, aslan gibi durmuş var ya. Şimdi burada e, on tane T N T var. T N T çarpı on diyor. Galiba on tane T N T gücünde. Hop. Efe patlattı. Arkadaşlar on tane T N T. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Oh.
Lan. Aha bir şey oldu.
<laughs>
Oha!
Burası gitti, yapacak bir şey yok buraya. Birazcık uzaklaşalım. Şehrin diğer taraflarını da mahvedelim arkadaşlar.
Abi gel gel, hallettim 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 hallettim.
E nasıl hallettin? Burası ne olacak arkadaşlar? Evimize bakın ne hale geldi ya.
Abi dur boş ver. Evi de hallediyorum hemen. Hazır mısın?
Tamam, evi de hallet bakalım. E, Efe arkadaşlar eve yama yaptı, evet.
Nasıl?
Efe senden işçi mişçi olmaz, boşver.
Abi görmek zorunda değilsin.
yüz tane T N T gücü. Oha, T N T çarpı yüz.
Abi şunu yapmayalım, onu yapmayalım bak. Onu yaparsan işte o zaman yani ayvayı yedik demek.
Harbi harbi gireriz. Burada Lightning Storm T N T var, böyle sarı bir T N T var. Bunu da bir deneyelim. Oo, bu parlıyor marlıyor. Bir patlattım valla. Patlattım gitti.
Lan!
Ne olacak? Oo!
Oo, etrafı gördün mü? Oo!
<laughs> Gördüm gördüm gördüm. Oha. Şuraya bak. Aa, bu T N T'ler çok güzelmiş. Arkadaşlar eğer siz de bu T N T modunu oynamak isterseniz açıklamada bırakacağım link. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Bu Flatter T N T galiba şey, her yeri düz yapan bir T N T. Kullanalım bunu.
En abi yap.
Hadi bakalım nasıl bir şey olacak acaba? Hadi.
Bakayım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne oldu?
Evet, yani şu an hatta oyun dondu mu, ne oldu? Yani şu an bir şeyler yapıyor T N T, bakalım. Hala bitmedi. O yüzden tehlikeli T N T koymuşlar adına.
Evet abi yani ayvayı yedik demek değil mi?
<laughs> Ay yedik. Bakalım arkadaşlar, daha Love T N T'si falan var. Bunları da denemek istiyorum da. Acaba şu T N T ne zaman bitecek? Hadi oğlum. Bitersin oğlum. Hadi.
Hem tam derman derken fark ettim. Sonu yoktu aşktan, anıları aşktan.
Efe ya yapma. Yapma. <laughs> Allah. Heh. Oldu. Bir şeyleri düzleştirdi galiba. Tam ben de emin değilim ama değişik bir şeyler yaptı arkadaşlar. Evet, evin artık e, yarısı yok.
Nasıl yok?
<laughs> Evin yarısı yok. Artık açık bir evimiz var. Bak, dışarıda herkes istediği gibi girebiliyor.
Yemin, yemin et.
Vallahi. Efe şöyle düşün. Hani evimizin üstü açık olması iyi. Neden biliyor musun? Neden diye sor.
Ha, üstü açık araba gibi oldu, artık hava alırız.
Eh, eh, evet, üstü açık araba gibi oldu arkadaşlar. Daha iyi. Tamam, şaka yaptım.
Evet, evin değeri daha çok arttı.
Love T N T'si.
Lav T N T'si. Kesin lav olacak hadi. Sıçtık.
Göreceğiz. Bakalım.
Çok olmadı ya, iyi.
Yine iyi, fazla olmadı.
Hemen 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 direktif hallediyor.
<laughs> Dedektif Efe mi?
Pardon, inşaatçı Efe. Nasıl hallettim abi gördün mü?
Love T N T'de böyleymiş. Arkadaşlar bunlar aşırı tehlikeli T N T'ler. Hele şu World Buster var ya, bu bütün dünyayı yok ediyormuş. O yüzden bunu <laughs> bunu ya kullanalım ya da en son kullanalım arkadaşlar.
Abi onu hiç onu yapmayalım.
Bunu kullanacaksak en son kullanmamız lazım. Neyse şimdi fizik diye bir tane T N T var. Bunu koyuyorum. Allah!
Bir şey oldu bana.
Bana da bir şey oldu. Arkadaşlar az önce bu T N T'yi patlatamamıştık. Hadi bakalım. Burada başlıyorum. Hop. Oha. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her türlü yaratığı falan blokları bize doğru çekiyor böyle. Evet, en sonunda patlıyor galiba. Baksana daha gelmeye devam ediyorlar böyle. En uzaktaki yaratıklar falan geliyor. Girdim mi çıkması yalnız çok zor buradan uzaklaşması. Allah, bırak lan beni. Bırak lan beni.
Aa, Patladı herhalde.
Vallahi patladı. Elimizdeki şu an son T N T'leri kullanacağız. Şöyle sarı bir T N T var arkadaşlar. Bakalım bu ne yapacak? Evet. Aha, oradan su mu fışkırıyor?
Aa su.
Ne oldu lan? Vallahi <laughs> anlamadım arkadaşlar. Tepemizden su falan mı yağacak acaba? Neyse, şimdi böyle bir T N T'miz var. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi. Oh! Lan! Lan yukarıdan T N T yağıyor. Lan!
Abo! Abo!
Harbi abo ki abo. Çok kötü patlıyor. Oha!
Taramalı tüfek gibi patlıyor.
<laughs> Taramalı tüfek gibi patlıyor harbi. Oo, oh, oh. Arkadaşlar gökten T N T yağıyor ve oha! Şuraya bak. Bu manyak bir şeymiş.
Abi şehir değil. Şey kalmadı. Şehrin şeysi kaldı.
<laughs> Şehrin şeysi bile kalmadı şu an o derece.
Şey.
Hop. Ne oldu? Ne oldu? Korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Aa uçan T N T.
Oha. Oo, burası tamamen yok oldu. Aşağı doğru. Şimdi Biome Buster T N T var. Bakalım bu neymiş? Bu da değişik bir T N T'ye benziyor. Bu ne böyle ya? Patlattım gitti. Patlattım gitti. Hadi. Arkadaşlar evet, bu da galiba. Ne oldu? Lan yuh.
Oha!
<laughs> Oha.
Şiş.
Öyle bir T N T düşünün ki şehrin yarısını tamamen yok etti. Bu da son T N T Efe.
Hadi abi.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Son T N T'ye geldik. Dünyanın en ama en tehlikeli T N T'si şu an elimde arkadaşlar. Koyuyorum, hazır mısınız? üç, iki, bir.
İki. Bir.
Patlattım. Allah.
Allah!
Lan oğlum kaçın.
Two thousand years later.
Efe, bizim hani bir şehrimiz vardı ya.
Evet abi.
<laughs> Artık yok. Arkadaşlar şuraya bakın. Minecraft dünyasını yok ettik. Hiçbir şey kalmadı.
Harbi hiçbir şey kalmadı ya. Artık kala kala biz kaldık.
Evet, sanki baksana böyle su varmış gibi ama şu an aşağı doğru düşüyorum mesela ama arkadaşlar düşmüyorum. Bak. Bak görüyor musun? Sonsuzluk.
Ay mesela aşağı şöyle bir çıksam.
<laughs> Evet, aşağı düşmeye devam ediyor. Neyse arkadaşlar, o zaman böyle kaldığımıza göre videoyu bitirmenin zamanı gelmiştir. Çünkü Minecraft falan kalmadı. Sağ ve solda mükemmel videolar var. Onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Hoşça kalın ve...
Bay bay.